Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft Rush oynuyoruz arkadaşlar. Yani son oyuncudaki adı Rush Emma, gerçek adı Bed Wars arkadaşlar. E, bugün yanımda Ali var. Hoş geldin kanki.
Hoş bulduk kanki.
Evet arkadaşlar, e, uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. üç hafta sonra tekrar video çekiyorum arkadaşlar. E, neden video çekmediğimde başka bir videoda açıklayacağım. E, onu bu videoda hiç şey yapmayalım. Bugün sizle, sizinle birlikte ilk, yani Bed Wars ilk Rush oynayışım. Ee, o yüzden sessiz kalıyorum çünkü Rush yaklaşık bir bayağı süre, yani yirmi dakikayı kesinlikle geçmesi lazım. Hele kazanırsak zaten ee, yirmi dakikayı rahat geçer arkadaşlar. Ee, o yüzden yani biraz kusura bakmayın. İlk ikincisi de falan zaten. Artık bundan sonra videoların çoğu Ali ile gelir. Hmm, bir hafta falan daha video çekmeye devam ederiz. İki haftadan gene. Ee, işte böyle arkadaşlar yani. Yani değişmedik aynı. Ee, bir de like atıp abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Şu Ali'nin güzel duruşuna
<laughs>
ee, güzel bir like gelirse falan arkadaşlar çok çok mutlu edersiniz yani. Gerçi like'lar güzel geliyor da abonelikten şey yapıyorsunuz. Bir de benim F P S'im çok düştü ya.
Yeşil tar yeşil takıma bir zoom yapar mısın?
Yaparım. Tek kişi lan.
Evet.
Ana.
<laughs>
Hemen hemen yol yapalım, dur. Arkadaşlar e, Skywars'ı e, videolarda çekeceğim sadece artık, yani Skywars'ı videolarda oynuyorum sadece. Yoksa oynamıyorum. Çünkü çok çok sıkılmaya başladım. Yeni sistem getirdiler filan filan, boktan bir şeyler yaptılar. Bir de arkadaşlar bu videoda çok küfür edersem kusura bakmayın çünkü rush bu yani, yokla falan giderken aşağı atıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Bu da beni çok sinirlendiriyor. Bir de mübarek Ramazan ayındayız. Hani oruç da tutuyoruz. Ee, ondan da bunu aldık dedim. Şu anda saat e, dört, dört, dörde on geçiyor falan. Bu video siz de beşte falan ulaşırsınız işte. Tabi çıkarsa. Arkadaşlar.
İnşallah çıkar.
İnşallah kardeşim. Ee, bir de Ali, hani Ali uzun zamandan beri yoktu. Onun da internette problem vardı. Gerçi uzun zamandan beri internette problem vardı da e, onu işte şey yaptı. Düzeltti filan falan. Ömürgil, Ömürgil'e ulaşamıyoruz arkadaşlar. O yok, bilmiyorum. Onlar yok. Emirhan'la oynamıyoruz artık yani. O cıbını çıkartıveriyor her şeyin. Başka kimle oynadım ki ben? Bayağı bir kişiyle oynadık işte ya. Şu anda sadece Ali ile oynuyoruz. Mesela Rush, Rush oynuyoruz bayağı Ali ile. Ee, güzel puanlarımızı falan geliştiriyoruz. Normalde ben yüz yetmiş F P S falan oluyorum. Yani şu anda on dokuz. on dokuz.
Benim dostu ki ya.
Oğlum sen yine video çekmiyorsun, ben video çekiyorum. Adamlar bize geliyor.
Oha.
O abi sarı geliyor. Sen şu yatağı bir kat kapatıver.
<sighs> Arkadaşlar çok konuşamazsam da kusura bakmayın. Bir de hmm, eli çok hak edersek mesela son ikiye kalmışık böyle gene kazanam yani mesela bayağı kazanmaya yakınmışken eğlenirsek atarım videoyu, kesinlikle atarım. Bir de zaten her zaman kazanacağız diye kaydım var. Videoda bir de ağır hareket ediyor lan bu. Dur lan ben bunu yapmayalım.
Ya bir tane gold olsa okey yapardık da.
Oğlum bu önceden bu kadar çok kasmıyordu ya. Vallahi ben Skywars falan çok rahat oynuyordum ya. altmış F P S falan rahat oluyordum. Burada niye böyle? Gerçi Bandicam'le çekenler var yani. Bu Rush'ı Bandicam'le çekenler. Hadi tamam çekilir de. on F P S. Gerçi benim şu anda on yedi. Niye bu kadar düştü lan bu? Bak şimdi.
Yok artık.
Ne oldu?
Bizi o taraftan oklayan kim?
Yeşil.
<laughs>
Adam tek almış oğlum, ne yapacağım?
İstifa etmişler.
Sarı da geliyor.
Düşünsene eli o kazanıyor.
Ee, Allah Allah.
Çok güzel. Aferin.
Ne oldu lan?
Of. Yanlışlıkla gittim çakmak aldım ya.
Ha, bir de altın arıyordun yarım saat Emre.
Aynen.
Neyse. Buradan ne alalım başka? Blok alalım, şu Ali'ye bari yardım edelim. Gerçi o kendisi kapatsın, boşver. Farklı oynadım, oyunlar oynadım arkadaşlar. Oyunlar oynadığım için e, çok böyle P V P'm bayağı bir gitmiş arkadaşlar. Bayağı bir yani. Şöyle adamları güzel bir şekilde öldüremiyorum.
Wow. Heh, tamamdır, aldım.
Adamlar okey var lan.
Kimde var ok yay?
Sarı takım.
Bizde de var yani, sıkıntı mı? Sıkıntı da oklayamıyorum şu anda.
Team yapıyorlar la.
Al sana team. Al sana team. Al sana team. Al şu.
Attım birisini aşağı.
Yürü yürü yürü. Dal dal.
Bunu da kestim.
Geliyoruz sana.
Lan. Tamam kanki onlar sizde. Eleriz galiba lan. Eleriz eleriz.
Nereye gidiyorsun ay yavru?
G G. Yatak da bizde kanki. Tamam o bize ya, o sıkıntı değil. G G.
O, onu öldürdüm zaten ben.
Öldürdün mü? Ha iyi.
Aha.
Ee, arkadaşlar kastığı için kusura bakmayın. Ee, orada adam iyi yaşattım ha.
Şimdi biraz erken oldu ama temiz oldu.
Ee, şimdi. Oğlum erken olması benim için daha iyi çünkü e, ben Skywars'ta zorlanıyorum render'da. Artık bunu sen düşün yani.
Ay ya bu yol.
Arkadaşlar burada bilgisayarı format attırdığım için e, birkaç sorun da oydu yani. Ben şimdiden biraz söyleyeyim. Hatta konuşayım hatta ya. Bilgisayarı format attırdığım için arkadaşlar Fraps'ı falan ayarlayamadım. Şimdi e, Fraps falan çok geç olmuştu. Yani aslında biraz şey arkadaşlar. Hani emeğimin karşılığı şey sahipsiz çıkıyordu yani. Mesela ben o kadar emek veriyorum. Sadece mesela şu anda otuz beş abone miyiz? otuz dört mi? Bir ara otuz beşe çıktı dedim lan yeşil. Sen de oklama. Ee, bir de o Fraps'ı işte uğraştım. Bir de Ali falan deyince video çekelim deyince ben de tekrar işte kurduk murduk bir şeyler yaptık. Yoksa çek çekmeyecektim artık yani, bırakıyordum. Ee, ama Ali şey yapınca e, sonra tekrar çekmeye başladık ve bizim yatağın çıkışı Ali çıkabiliyoruz değil mi?
Hayır. <laughs>
Yemin et.
Vallahi.
Mal nasıl kapattın sen bunu?
Bilmiyorum, ben kapatmadım. Adam kapattı.
E, yatağın çıkışı yok. Bizim adam da gerizekalı ya.
Adam beni okluyor.
Tek başına lan yeşil. Utan utan.
Adam tek başına direndi ya. Şimdi orayı ben nasıl patlatabilirim?
Keseriz canım, bir şey olmaz. Ee, bu videodan sonra şu F P S'in, F P S işini de halledeyim ama ben normalde altmış F P S olan biriyken gerçi Rush'ta F P S düşüyordu ama nasıl oluyor ben anlamadım ya. Anlamıyorum ya. İşte arkadaşlar bak. İnşallah kazanırız yani.
Cennete çakmak.
Emir şey ha, burada ay, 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 sonuncu arkadaşlar Build Battle geldi, bir de Egg Wars'ta geliyormuş.
Cennete çakmak.
Build Battle'ı Ali ile, Ali ile fazlasıyla çekeceğiz, böyle fazlasıyla. Mesela bu mesela bugün iki tane video çekmeyebilirim. Sahurda belki uyumayız mesela, şey yaparız. Sahura kadar video çekebiliriz Ali. Bir şeyler yapacağız yani. Şu Fraps'ı ben tam ayarlayabilirsem her şeyi yapmayı düşünüyoruz. Ali sen o yeşili öldürürsen kırmızıyla baş başa. Kırmızı sarıya yol yapıyor ha. Yavaş yavaş ölüyorsun ölüyorsun ölüyorsun. Lan gözümün önünde. Bilerek mi atladın, ne yaptın Ali ya?
<laughs>
Lan çocuk resmen öldüğünü göre göre şey yapıyor, orada bekliyor.
Ya şey, oraya duvar koyuyordum.
Duvar koyuyordun.
Ama
Duvar yapıyordun.
aynen duvar yapıyordum işte, her neyse. Da bizde yatak var.
Abi şu yeşil de aradan çıkar. Aynen kanka, yan, yan base'in yatağı.
Şimdi ben bir şöyle okey da vardı bende ya. Uf, lanet olsun. Şöyle bir bakayım. Bu adam orada her şeyi sömürüyor maşallah.
Abi silah ana.
Dur bakayım ben de geleyim. Maşallah maşallah.
Oo, bir buçuk kalp.
Sarının bir tek almış ta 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 ta.
Tı tı tı, kendi adamı öldür.
Oha. Kırmızı sarıya geliyor. Manyak mı oğlum bunlar?
Ben dedim ya az önce sana.
Yol tamamlayın geliyorum.
Abi bu F P S niye oldu şimdi? Niye böyle oldu ya?
Arkadaşlar vid- videonun sesi düşük gelirse e, sonuna kadar falan, çünkü kulaklık şey yaptığı için. Lan benim sesim sende niye yankılanıyor?
Bilmiyorum, bir fikrim yok.
Abi çok iyi ya. Buradan onları yolu yapsak aslında sarar. Neyse saracak.
İki tane gold lazım. Bakayım şu, aha bir tane burada.
Chest attıydım bir sürü la ben o.
Buraya chest'e döneyim. Oo, bizim adamlar sömürmüş chest. Bir şey kalmamış dedi.
Aa, oğlum kırmızıyı yolu birleştirdi la. Ya gerçi ben birleştirdim, çaktırmadım.
Aynen. Da yeşil patlamadı değil mi hala?
Yok, yeşil direniyor. Belki bir kişi kazanır.
Atıp da gerek var. Çok direndi canım.
Kesin tepeme atlayacak abi bu. Lan bilgisayar fare dönmedi az önce la.
Şey, şey yapak da. Düştün mü?
Yok. Düşsem zaten söverim ya.
Bir tane demir lazım ya. Bir tane demir ya. Bu yolu kim yaptıysa buraya Allah belanı. Kaç, gidiyorum ben oraya. Kaç, alacağım onu.
Ee, şöyle sandalyemi düzelteyim.
Lan çocuk atıp durma ya. Allah Allah. Bu da taktı bana. İkide bir okey okey yetti be. Yürü git. <gasps> Lan oğlum şerefsiz.
Lan senin de ölmekten başka bir işin yok la.
Aha mavi G G diyor. Salak mı la bu? Ya ben anlamıyorum ki. Ben yeşile giderken beni mavi öldürüyor. Ama şey kırmızı mavi bizdik. Yusuf Yusuf. Bekle bekle. Yatağı da kapatak biraz.
Oha! Abi ya! Kastımdan öldüremedim adamı kanki. E, kırmızının yatağı G G galiba. Patlattım ama yatak gitmemiştir büyük ihtimal ya.
What?
Uf. İtem atsana. Oğlum kastımdan öldüremiyorum ya.
Al. Çuruyorum.
Kanki kasmasa. Bu ne yapıyor lan?
Bu adam buraya merdiven yapmış. Resmen gelin bizim yatağı patlatın diyor ya. Da benim canımı sıkan şu yeşil çok direndi artık.
Ya oğlum o değildi ya. Galiba yatak G G onların değil gibi olabilir çünkü ee, bilmiyorum kanki valla.
Bakayım, zoom yapamıyorum ki oraya kadar. Egoist.
Ateist, egoist.
Kim kimi koparıyor kendi payını?
Ananı satayım ben senin kırmızı ya. İnşallah yatakların patlamıştır lan kırmızı. Bir de gülüyor geri zekalı. Bir ok atmışsın öldürmüşsün. Ben önceden senin yatağını senin yatakta yapıyordum tabi tabi.
<laughs> Ben gidip şu yeşili patlatayım.
Tamam, ben şu kasma ben videodan sonra bu kasma işini öyle bir halledeceğim oğlum. Bir, bir dahaki video çok güzel gelecek. Bu video biraz kötü gelebilir arkadaşlar, kusura bakmayın.
Ya kırmızı yeşille team olursa o sıkıntı.
Olamaz çünkü yarım saatten beri okluyorlar, kan çıktı. Şunu iki ya.
Kanki gidip patlatın.
Efendim. Kim patlatsın ya? Sanki T N T çakmak var.
Bende var.
E, gel sen patlat. Bize diyor buradan doğru. Kanka gitti patlat. Yata yatağı tekrar koymuşlar zaten.
Oğlum kapalı lan onlar.
Ne güzel patladı.
Vallahi atlarım ben burada.
Atlarsın da ölürsün. Öldü öldü arkadaşlar, öldü öldü. Hayret la.
Yeşil cici.
Bekle kanki bekle. Hemen gitme.
Yeşil cici yatağı aldım geliyorum.
Oy. Süper katlar. İyiden öte süper süper.
Siz adamları oyalayın ya, bunlar beni düşürecek.
Amına soktum. Tövbe tövbe ya. Ben niye küfür ediyorum ya? Allah kusura bakmayın arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aa, bu bizim adammış. Ben de vurmaya çalışıyorum ya la.
O değil de baya bir mesafe atladım ya.
Ben de yanlış bir söyledim ya. Söyledim abi, küfür ettim ya. İlk defa bir videomda küfür ediyorum. İlk defa videomda küfür ettim lan valla.
Açın. Kırmızı bizi ağlayacak.
Neyse arkadaşlar kusura bakmayın yani. E, bir Ramazan olduğu için zaten Ramazan'dan sonra küfür etmemek lazım da. Ben bir de böyle biraz stresliyim. Bir de şu video kasıyor ya şu an ölüyorum yani.
Hadi sıra kırmızıda. Ben de geliyorum.
Tamam. Ama bence kırmızıya şu, şu base'den yapalım. Akıllı takılım.
Bu gerizekalılar bizimki mallar birbirlerini okluyorlar.
Ya işte ne yapacağım? Troller. Salak onlar. Patates tarlasında beyinlerini unutmuş.
Nasıl öldürdüm la? Öldü la. Bu, öldürdü bu beni ya. İki kalbi kalmış.
Ben patlatmaya gidiyorum.
Acayip şekilde kasıyor ya. Uf.
Fırtınalı.
Kırmızı geliyor kanki yeşilin beyze. Yeşilin beyze gel. Arkaya gel ya. Bir sene yeşilden gidelim. Okla şunu okla.
Ta nereden okluyorum biliyor musun? O değil de benim iki kalbim var.
Bende de item yok. Adam.
O zaman sana oradan item alırız, dur. Ben biraz yemek yiyeyim.
Adam beni okluyor. Ali okla şunu gözünü seveyim ya.
Geliyorum kanki. Yürü git lan. İnşallah ayağın kayar düşersin.
Ha. Lan o bana olması lazım oğlum. Video o kadar çok kasıyor ki.
Var ya bir okluk işim var.
Benim de.
Aha, üç kere vurdum.
Okun kaç seviye? Bir mi?
Evet.
Onlar ölmez zaten oğlum.
Gidiyoruz mu?
Yol yap gidelim.
Ah, şunlar da lazım olur.
İyi daha çıkmak gibi. Arkadaşlar cidden kusura bakmayın ya. Ben böyle ağır hareket ediyor gibi gözüküyorum kesin ya. Çünkü o kadar kasıyor ki anlatamam.
Kanka şunları da al. Oba.
Ne yaptım da?
Oraya demir atmıştım.
İnşallah eleriz ve kazanırız ya.
İki tane yatak var bizim base'de.
Evet, chest'ten alamazlar mı? Hiç mi akıl yok bunlarda? Gerçi olmayabilir çünkü bunlar geri zekalı.
Kanki yolu birleştirdim.
Oho. Yürü lan Makro Games.
Hı. Burayı zor patlatacağız ama olsun. Patlatmak da bir
Gitme kanki gitme.
sanattır.
Aşağı attım kanki birisini.
Biri de yukarıdakini okla.
Sürekli okluyorum zaten.
Gel patlatak artık, yetti ya.
Zor ya, çok zor.
Makron var onlarda da.
Ne bileyim.
Bana aşağı attı.
Kanki ben patlattım ya. G G G G G G. Kesin kazandık kanki, kesin kazandık. Oley be, patlattım be. Kasmasa kanki öl. G G hadi kazanıyoruz, hadi son kişi. Hadi abi onu da öldür, kazanalım ya. Şu piu piu sesler gelsin. Piu piu neyse. Ve G G. Arkadaşlar tek denemede, vallahi tek denemede bilgisayarı açtım, şu Fraps'ı ayarladım. Ali çağrı'ya çektim. İlk rush atam, atmamız ve tek denemede yani. Dedi.
Üç adayı da biz eledik.
Aynı üçünü bu arada bize dedik arkadaşlar. Yani prolog ama ben çok bir şey yapamadım arkadaşlar. O yüzden e, bizim adam bayağı bir şey yaptı. Ben çok bir şey yapamadım çünkü çok acayip kasıyor. Ben onu düzeltirim arkadaşlar videoyu. E, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma unutmayın. E, Rush videosu ilk videomda kazandım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar kendinize bakın, görüşürüz. Bay bay.